Annem arıyor olmalı. Evet anne.
Annen değil. Fare, şimdi beni iyi dinle.
Sen.
Evet ben. Yaptığın şu casusluklara, soruşturmalara bir son vermeni söylemek için aradım seni. Gerçeğe çok fazla yaklaşmak istemezsin. Hem unutma, eğer ben izin vermezsem gerçeği asla ama asla öğrenemezsin. Bana saldırmaya son ver. Çok iyi biliyorsun ki bu dünyada çocuğunun nerede olduğunu, ne durumda olduğunu benden başka hiç kimse bilmiyor. Eğer ben istemezsem çocuğunu asla göremezsin. Ya da ancak bebeğinin ölmüş suratını görebilirsin, daha fazlasını değil.
Bugüne kadar bana hep dişlerinizi gösterdiniz ve susturdunuz. Ama ben artık o küçük fare Ichcha değilim. Suratına bağırdığınızda evine koşup gizlice ağlayan kız değilim. Şimdiye kadar bir kız kardeş, bir gelin olarak çok çektim. Ama bir anne olarak benim sabrımı sakın zorlamaya kalkma. Eğer çocuğuma bir şey olursa büyük anne, Tanrı'nın bir anneye verdiği gücü bende göreceksiniz. Dikkatli ol. Hepinizi mahvedeceğim.
<laughs> Anne mi dedin? Sen yüzüne hiç aynada baktın mı? Sen mi anne olacaksın? Sen bana nasıl meydan okursun?
Bak büyük anne, şimdiye kadar sadece babam ve Tapasya için sessiz kaldım. Ama artık sessiz kalmayacağım. Çünkü bu sefer benim çocuğum söz konusu. Bu sefer benim kanım söz konusu.
Kes! Senin saçmalarını duymak için aramadım. Anladın mı?
Sana söylediklerimi kulağına küpe yaparsan çok iyi edersin.
Büyük anne, ben kamera görüntülerini izledim. Gerçeğin ortaya çıkacağı gün hiç de uzakta değil. Ben suratındaki o maskeyi düşüreceğim. Tehdit etmeden önce bir kez olsun akıllıca düşün ve beni iyi dinle. Eğer çocuğuma bir şey olursa büyük anne, işte o zaman parmaklıklar ardına gidersin. Elimde kanıt var. İşte bu yüzden atacağın adımları iyice hesap et. Beni sakın hafife almaya kalkma. Bu yaptıklarının bedelini elbet ödeyeceksin.
Aman Tanrım.
Neden her zaman böyle şeyler benim başıma geliyor? Ne zaman büyük anne canımı acıtsa ben hemen babamı düşünüyorum. Ya da annemi ya da hanımefendiyi ve, ve sessiz kalıyorum. Bugüne kadar kimse büyük annenin gerçek yüzünü görmedi. Zaten bu yüzden cesareti gün be gün arttı. Benim anneliğime sataşacak gücü bulabildi. Çocuğumun kaderiyle oynamaya bile cesaret etti. Ama ama ben artık onun gerçek yüzünü herkese göstereceğim. Bunun için elimden geleni yapacağım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।